Merhaba arkadaşlar, bugün Fener La Liga şampiyonu yapacağız. Bizimkiler ee, geldi, videoyu bozma girişiminde bulundu. Ben iki sıfır yeniyordum. Video şimdi en baştan başlayacak. Tekrarlarda da görürsünüz şeyleri.
Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Diğer golleri.
İyi savunma.
Fener'i La Liga şampiyonu yapacağız.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Hayır. O zaman saymam ki. Bu kim alıyor?
Defansın arkasına geçebilir.
Bu da Fener'den topu almaya hakkı yok ama.
İleri doğru gönderiyor. Mükemmel savunma.
Yok kardeşim, senin hakkını almam ya. Talisca'ya hat-trick yaptım.
Topu çaldılar. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Hayır.
Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor. Birebir de iyi oynuyor. Öne doğru vuruyor. Gol!
En-Nesyri. Evet. üç sıfır oldu.
İşte top gidiyor.
Oğlum niye üç sıfır oldu?
Sağ merkezden serbest vuruş.
Tamam artık bok gibi.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Atamayacaklar kardeşim ya.
Güzel blok.
Hayır ya.
Ara pası deniyor.
Çok kötü ya.
Zamanında müdahale.
Talisca'ya yollayın abi Talisca.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Al işte.
Gol oldu.
Mutlu musunuz? Siz harbiden iyi değilsiniz ya.
Tekrar.
Oo, of.
Topu çalmak için adım attı. Birebir de iyi oynuyor. İleri doğru gönderiyor. Defansın arkasına geçebilir. Hakemin kart göstermeye karar vermesi uzun sürmedi.
Kırmızı kart diyeceğim lan. Hodri meydan.
İşte serbest vuruş geliyor.
Kart versen ne olacak? Senden mi korkacağız? Tamam mı?
Güzel bir ara pası.
Kart vermem.
Topu ileriye taşıyor. Bu kesin bir faul.
Kırmızı.
Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok.
Niye kırmızı ya?
Oo, iyi kurtarış. Güzel müdahale.
Çaldı topu.
Heh, Talisca. Talisca.
Birebir de iyi oynuyor.
Talisca. Talisca.
Kaleci tarafından reddedildi. Güzel savunma. Öne doğru vuruyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Yes, En-Nesyri.
Gol! Artık yedek kulübesine gitme zamanının geldiğine karar verdiler.
Bitti ki mi?
Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Ellerim çok fena terledi ama.
Oyunu en güçlü takım kazandı. Onları tebrik edelim.
Şimdi şu tekrarları size bir izleteyim, ondan sonra devam edeceğim. Bak mesela bu golü Talisca attı. Talisca orada topu istedi. Jhon Duran'a verdirttim. Ardından oradan yine aynı şekilde bir gol attı. Talisca'nın iki golü de böyleydi. Bilmiyorum, belki de aynı golü iki kere gösterdim devam yani. Her neyse iki oldu. Bir kısa başlar yani. Acaba Real'le oynayacağım olacak ya. Peki şöyle bir şey diyeceğim. Acaba Zeki'yi Emre değiştirsem Zeki kaçlığa düşer? seksen bir düştü. Direkt geri koyalım.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç. İlk yarı başlamak üzere.
Bugün çekişmeli maçtan sonra konuşalım.
İleri doğru gönderiyor.
En-Nesyri. Ardından Jhon Duran gidiyor.
Öne doğru vuruyor.
Ardından En-Nesyri'ye pas verdiler arkadaşlar. Şimdi Talisca yine öne çıktı.
Açık alana hedefin net görüş açısına gidiyor.
Nereye? Yürü git.
Serbest vuruşu kullanıyor.
O offside'ın bedelini size çok ağır ödeteceğim şimdi.
Güzel bilek hareketleri. Orta merkezden serbest vuruş.
Böyle bedelini ödersiniz işte. Oh. İçimin yağları eridi.
Alan yaratmaya çalışıyorlar. Öne doğru vuruyor.
Bir de gol bedeli keselim şurada.
Öne doğru vuruyor.
Bir de golle de bedelini ödettik mi?
İleri doğru gönderiyor. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Parlıyor. He kimse Fenerbahçe şutunu kurtaramıyor.
Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Sen şimdi görürsün.
Çapraz bir uzun top.
Sen kendine bir şey mi aldın Fenerbahçe şutunu kurtaramıyor?
Muhteşem bir gol.
Artiste bak. Böyle bitirirler.
Tekrar. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
En-Nesyri Kente, Kente kim var?
Pas verecek alan arıyor.
Sırtını aslanına Kente.
Yine sırtını atsa Emre'sinde. Emre'si Jondro'lar.
Sert bir şut.
Jondro.
Defansın arkasına geçebilir.
Bir dahaki arkadaşlar şuraya girip Fener'e Avrupa Kupası kazanacağım.
Tehlike şimdilik tersine döndü. Güzel blok.
Arkadaşlar bu futbolcunun Beşiktaş seri haline getirdim.
Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. İçeride mi?
Hayır ya.
Vuruşta çok fazla güç var.
Az kalmıştı.
Kaleci için çok da zor değildi.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Güzel blok.
orada durduramayacaklar.
Sert bir şut.
Demiştim.
Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor.
Evet bak. Dediler ki bir sen hata durdurdular. O sırada Talisca diyor ki bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor. Tişörtümle ekran silince öyle oldu, yoksa bilerek o downland'a girmedim. Yani downland neydi?
Skor şu anda iki sıfır. Birebir de iyi oynuyor. Öne doğru vuruyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Jondro.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Hayır.
Oo, harika bir kurtarış.
İnşallah Talisca kullanmıyordur, orta açacak. Evet tamam, Talisca kullanmıyor. Talisca nerede? Talisca'yı görüyorum. Şuradan deneyelim bakalım rastgele.
Adrese teslim.
Talisca gelirse.
Tam zamanında bir müdahale.
Oy!
Gol!
Gol çok fenaydı var ya.
Tekrar.
Abi resmen La Liga'da üç sıfır önde şu an, gurura bak ya.
İleri doğru gönderiyor.
Garibanın yüzünü güldür be Fener'im hadi.
Sert bir şut. Evet, o an bu an.
Oo, işte bu. Şu anda La Liga'da dört sıfır öndeyiz. Çok gurur verici be.
İşte top gidiyor. Çaldı topu. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Bu kesinlikle kart çıkacağı anlamına gelecektir.
İyi ki sarı kart yedim var ya. Şimdi sayıncıyla bir kırmızı kart yememiz yok mu?
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Öne doğru vuruyor. Kare pas.
Ben kırmızı kart yiyip yemek istiyorum. Daha sonra diyeceğim ki kırmızı kart yedik öyle aldık diye artistlik yapmak.
Tam zamanında bir müdahale. Güzel blok. Güzel kurtardı.
Oy bitti maç. İlk yarı bitti. Bitir o zaman.
İşte ilk kırk beş dakikanın sonu.
Hadi, hadi kapat işte ya. Nefes düşürdü. Evet. Evet. Acaba dünyanın en kötü kadrosunu mu kursam? Bakın, kaleye Çetin'i koymam mı? Kaleye Çetin'i koysam.
İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar.
Kaleye Çetin'i koysam adamlar ikinci yarıda maçı çevirirler.
John Duran.
Birebir de iyi oynuyor.
John Duran gidiyor.
Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı.
Oy ama yalnız var ya.
Gol sayısını ikiye çıkarıyor. Tekrar.
Gol sayısını John Duran ikiye mi çıkartıyor? Tamam. Üçüncüyü de atalım, başka bir şey istemiyorum. John Duran hat-trick yapsın.
Ara pasını iletiyor. Pozisyonu bozuldu.
Aga John Duran'a verin ha. Aferin.
Defansın arkasına geçebilir.
John Duran. Buradan kaçtı John Duran. Ardından John Duran gidiyor.
Ceza sahasından vuruyor.
Şut. Aa, hat-trick.
Ne mükemmel bir hat-trick.
Ne oldu lan? İşte bu kadar. Arkadaşlar resmen La Liga'da şu an altı sıfır öndeyiz.
İşte top gidiyor. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor.
Bu maçta hedefim bir oyuncunun hat-trick yapmasıydı.
Bu çok kaliteli bir durdurma.
O da John Duran oldu. Abi takım ben oynatıyorsam görünme ihtimalim var mı yani?
Gole gidiyor. Köşe vuruşu kazanıldı.
Bak şimdi nasıl bir tane atıyoruz. Şöyle bir orta, sağ sol orta.
Çapraz. Ne muhteşem bir bitirme gösterisi.
Oy, bak dedim bak atacağız. Benim futbol öngörümü kimse geçemez.
Tekrar.
Aga La Liga'da yedi sıfır önde olmamız şaka mı?
Harika top.
sekiz tane atmadan dönmedi.
Topu çalmak için adım attı. Gol, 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 gol.
John Duran, John Duran söz vermişti.
İşte top gidiyor.
Ya La Liga eskiden böyle bir yer miydi ya?
Topu ileriye taşıyor.
Çok mu kötüydü La Liga?
Zamanında müdahale.
La Liga eskiden böyle bir lig miydi?
Pozisyonu yeniden kazanıyor.
Çünkü çok kolay ya. Yani aga La Liga'dakiler keyif ediyormuş. Ne diyor yani? Çok kolay.
Öne doğru vuruyor.
Lan çok kolay lan lan.
Bir fırsat. Muhteşem bir kurtarış.
Oğlum kolaylığı için.
Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Gol attı.
dokuz oldu lan.
Tekrar. İleri doğru gönderiyor.
on, on atmamız yok mu? At onu.
Sert bir şut.
Oy, on oldu arkadaşlar.
Bu mükemmel bir gol.
on oldu. on oldu. on oldu. Lan Visca Barça. İşte bu kadar.
İşte top gidiyor.
Lan Visca Barça düştün elime. on sıfır koruyun abi.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
on sıfırda kalsın.
Oo, harika bir kurtarış.
on bir sıfır bile yapma. Hayır, sekiz dakika uzatma nedir hocam?
Birebir de iyi oynuyor.
Elinize gelen her topu uçurun.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular.
Uçur uçur uçur. Bir de yanlışlıkla uçurmaya çalışırken kendi.
Bu bir taç atışı.
Hadi artık ya, zaman geçiyor.
Yedekler hazırlanıyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Ben zaman geçirmesek bile yenmiş.
Defansın arkasına geçebilir.
Adamlara beş penaltı verseler bile yenmiş. O kadar eminim.
Ceza sahası içinde şans. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Belki oradan atarız.
Üst düzey harika bir kurtarış. Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldı.
Arkadaşlar biz Barça'yı da on sıfır yendikten sonra son arkadaşlar finale çıktık. Bir de finalde kaybediyormuşuz. Sinirim bozulur abi. Power. Ne, ne, ne olmuş yani? Ne olmuş yani? Bir saniye şey yapacağım. Sarı formayı alacağım. Bir de top değiştirelim. Top oynayalım. Evet. Haydi kardeşim.
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Oyuncular final maçına çıkıyor.
Bakalım kim galibiyeti evine taşıyacak?
Oyuncular final maçına çıkıyor.
Bugün konuk takımın ilk ve maç başladı.
La Liga'da kim kazanacak? Ey mi yaman bey mi yaman? Hadi bakayım.
Öne doğru vuruyor.
Gelin lan. Oğlum ezeceğim sizi, ezeceğim.
İleri doğru gönderiyor. Tam zamanında bir müdahale.
Daha maç başlar başlamaz şova başladı.
İyi pres sonucu top taca çıktı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Ama Liska Barça'yı çok kötü ezdik orada.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Fena bir güven aldım derken mükemmel bir gol geldi Tadic'ten.
İçeride.
Tadic gitmişti ama neyse. Neyse.
Tekrar. Pas verecek alan arıyor.
Pil tasarrufuna geçtiğim için turuncu yoksa arkadaşlar gerçekten o seksen beşte biz turuncu göstermiyor tabii.
Sert bir şut. Kaleci için çok da zor değildi. Topu ceza sahasına sürüyor.
Bir şeye videoya şarjım yetsin diye. Eder Militao gidiyor.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Ondan sonra arkadan çekti aldı. En-Nesyri.
Maçın ilk on beş dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor.
Ardından Kante yine En-Nesyri oynadı. Müthiş atak. Anderson Talisca.
Güzel bir temizlik.
Talisca, Talisca gol.
Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Talisca gol. iki sıfır oldu. La Liga'da Real iki sıfır yendi.
İşte top gidiyor.
Gurur verici.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Evet, Galatasaray yenmiş falan diyorlar. Yeter ya.
Fırsatı fark etti.
Aga La Liga hikaye olmuş. Bu ne böyle ya?
Oyunu çok güzel okuyor.
Bu videoyu çok kolay geçirdim.
Defansın arkasına geçebilir. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Seçeneklerine bakıyor.
Düşünsenize Atletico Madrid'i dört beş sıfır yenip oradan Barcelona'yı on sıfır yeniyorsunuz.
Skor şu anda iki sıfır. Bu bir şans mı? Gol attı.
Ee, ardından Real Madrid'le Real Madrid'e karşı şu an üç sıfır öndesiniz.
Tekrar.
Çok gurur verici bir şey onlar ya.
Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar.
Oyuncularımız da emek verdi.
Sert bir şut. Kaleci tarafından reddedildi.
İyi çalıştılar.
Güzel bilek hareketleri.
Bu maç için kadroyu belirlemek için çok uzun düşündüm videodan önce.
Kötü bir karar verdi.
En iyi forvet üçlüsünü buldum.
İleri doğru gönderiyor.
En iyi savunma şeyini buldum.
Zamanında müdahale.
Oyuncularını buldum.
Güzel savunma. Top kale vuruşu için çizgide.
Oy az kalsın pastan gol gibi.
Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi.
Bu arada arkadaşlar ayağım da sakat.
Oyunu çok güzel okuyor.
Bir geçmiş olsun yüzü alırım.
Seçeneklerine bakıyor.
Annem babama söylemedim ama inşallah bu videoyu izleyip öğrenmezler.
Zamanında müdahale. Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek.
Oy. Düştüğümde oldu.
İşte top gidiyor.
Düştüm ama babam şey düştüm, babam düştüğümü gördü ama ayağımı sakatlandığını belli.
Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Topu ileriye taşıyor. İlk yarıda her iki takım da iyi oynadı.
Ama çok fena düştüm.
İkinci yarı oldukça çekişmeli
Denizden çıktım, yorgundum. O yüzden düştüm.
geçecek.
Arkadaşlar bakın şu an Fenerbahçe'nin elindeki en iyi forvet üçlüsü bu diyebilirim. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Amrabat'ın yerine Dzeko'yu koyup Dzeko'yu buraya taşısam. Şuradan atağa çıkarlarsa orada seksen beşlik savunma Skriniar'ın ve Dzeko'nun orada koşup rahat durduracağını düşünüyorum. O yüzden yandaki kanat şey sol kanadı birli bıraktım.
İkinci yarı başladı.
Sağ kanadı birli bıraktım.
İyi bir ara pası.
Çünkü orada çok iyi savunma oyuncularımız var.
Güvenli noktaya gelen yolu açıyor.
Hadi hadi.
Pas verecek alan arıyor. Altın fırsat.
Talisca şut ve gol.
Ne mükemmel bir hat-trick.
Arkadaşlar beş sıfır oldu.
Tekrar.
La Liga'yı şu an eziyoruz.
Öne doğru vuruyor.
La Liga'nın içinden geçtim yani resmen.
Sert bir şut. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Arkadaşlar La Liga'nın içinden geçtim.
Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. Maçın üçte ikisi tamamlandı.
Neymiş efendim?
Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
Galatasaray dört iki Real yenmiş. Kardeşim biz altı sıfır yendik.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Oha kardeşim yani.
Şüphesiz bu bir sarı kart.
Free kick. Adam bizi şey yapsaydı, bıçaklasaydı farksızdı yani.
İşte serbest vuruş geliyor. Kaleci nispeten rahat durumda. Uzun oynuyor. İleri uzun pas.
Çok az kalmış.
Tam zamanında bir müdahale.
Topu bilerek onu seçtim. Eskiden Real Madrid'e patatla oynardı.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Bir tane kayacağım var şu kaleci. Bu arada arkadaşlar nasıl La Liga'yı bu kadar rahat aldığı sorusunun cevabı doğuştan gelen futbol fanatiğim
İleri doğru gönderiyor. Defansın arkasına geçebilir. Öne doğru vuruyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
ve nerede pas vermem, nerede adamın arkana, arkasına dayanmama gerektiğini biliyorsun. Mesela bak şimdi. Böyle içeriye açacağım.
Kare pas. Güzel bir uzun pas.
Ha bak.
Buradan taç.
İçeriye açtı zaten adam. Taca atacak. Başka çaresi mi var?
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
İçeriden adam var değil mi?
Taç atışı olacak.
Her türlü abi top bize geçene kadar adamlar taca atacak.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Başka çareleri mi var yani?
Gol sayısını ikiye çıkarıyor.
Ha? Şöyle bir dar açıdan attık bir tane.
Tekrar.
Oo.
İyi savunma. Öne doğru vuruyor. Birebir de iyi oynuyor.
Kontrol.
Güzel kurtardı. Gole gidiyor.
Kontrol iki oldu ama bak John.
Oo, iyi kurtarış.
Yeter.
Birebir de iyi oynuyor. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar.
Arkadaşlar sırtına da
Öne doğru vuruyor.
Oha hocam.
Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Şimdi Talisca taşı. Talisca hat-trick yapmış. Jandran iki gol. Kente'de bir gol atmış. Güzel. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki Fener, bir dahaki videoda Fener'e Avrupa Kupası'nı kazandıracağım. Herkese görüşürüz.